Merhabalar değerli arkadaşlar. Değerli süs taşları seven dostlarımız. Sizleri seviyoruz. Her zaman sizlere bu taş hakkı, taşlar hakkında bilgi vermeye çalışıyorum. Ben kendimi yani öyle profesör, profesör olarak göstermiyorum. İşin açığını konuşuyorum. Ben bu taşları Allah'ın yardımıyla, Allah'ın bana verdiği yetenek ile, zeka ile, ilgi ile, bilgi ile, alaka ile, Allahu Teala'nın verdiği yardımıyla ben bu taşları tanıyorum, biliyorum. Bu taş, ben bu taşı biliyorum diyen e, gök taşları tanıyan e, jeolojiklere söylüyorum. Bak benim elimde şu an, ben bir üniversite okumamışım. Üniversiteyi bitiren biri değilim. Diplomam yoktur. Ama bu görmüş olduğum bir gök taşıdır. Gök taşları nasıl tanıyacaksınız? Şu da bir gök taşıdır. Buna benzeyen hematit, manyetit, spekerolit, akik türleri vardır. Kısacası taşların içerisinde az veya çok mıknatıs tutabilecek demir bulunuyor. Bütün taşların içerisinde az veya da çok demir vardır. Nikel vardır. Şuna yapışıyor, bak buna yapışmıyor. Buna yapışmıyor. Mıknatıs buna yapışmıyor. Her gök taşına mıknatıs yapışacak diye bir şey söz konusu değildir değerli arkadaşlar. Bazı gök taşları bile temiz olarak düşer. Üzerindeki füzyon kabuklarını görüyor musunuz? Bazıları da böyle yanık veya da bir tarafı yanık bir tarafı temiz düşer. Taşın üzerindeki füzyon kabuğu, taşın üzerindeki girinti çıkıntılar, taşın üzerindeki füzyon kabuğunun üzerindeki sim, sim şekilde parlama, yansıtmalar. Evet, taşın ağırlığı mıknatıs tutar veya tutmaz. Buna da bakılır. Taşın iç veya dış cisimleri aynı olacak. Pamukla sürttüğün zaman on on iki tane pamuk aynı karbonu verecek. Evet, taşlar güzeldir, hobidir, meraktır, sevgidir ama her gördüğümüz göktaşı para etmez. Göktaşların içerisinde bunlara benzeyen karbonado dediğimiz bir tür taş vardır. Bunlar karbonado değildir. Bunların sertlik derecesi altı ile yedidir. Karbonadonun sertlik derecesi on iki ile on üçtür. Bunun için görmüş olduğunuz bu taşlar karbonado değildir. Bunları karbonado diye size yutturmasınlar. Yutturanlara da fırsat vermeyin. Evet, göktaşları değerli midir? Göktaşları kendi sınıflarına göre değerlidir. Her gördüğümüz göktaşı para etmez. Bunun için bizi takip etmek istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir dört yüz doksan iki otuz yedi seksen beş numarada bana ulaşabilir. Daha detaylı, daha derin, daha geniş bir bilgi alabilirsiniz. Ama değerli arkadaşlar, biz bu taşları özellikle gençlere tavsiye ediyoruz. Evet, bugün Biz bunları niye söylüyoruz? Gençlerimiz sokaklara girmesinler, serseriliğe alışmasınlar. Evet, serseri olmasınlar. Sanal alemde boşa gezmesinler, doğaya çıksınlar. Doğada güzel şeyler var. Hayatınızda kazanmayacağınız bazı şeyleri doğada bir anlık içerisinde kazanabilirsiniz. Büyük servet ve büyük sermaye sahibi olabilirsiniz. Biz bu bilgileri size veriyoruz. Bize teşekkür eden edebilir, etmeyen de etmesin. Allah razı olsun diyen desin, demeyen demesin. Biz bu görevi Allah için yapıyoruz. Hiç kimsede bir beklentimiz yoktur. Kendini bilen, ismi insan olanlar bizleri takip etsin. Kendini bilmeyenler bizi alakadar etmez ve takip etmeyen de etmesin. Saygılar değerli arkadaşlar.